İnegöl'de ilk olarak Ensar Vakfı, ardından da Ateş Karıncaları Gençlik Hareketi Derneği'nin kuruluşunda yer alan İnegöl Gençliği için yaptığı aktiviteler ve manevi derslerle tanınan Fatih Bayram tedavi gördüğü İstanbul'da hayatını kaybetti.
12.62. Hayatı 12.62'ye kilitlemiş.
Gençlerin kötü bağımlılıklardan uzak durması konusunda İnegöl'de en aktif gençlik derneği olan Ensar Vakfı ve Ateş Karıncaları Gençlik Hareketi Derneği'nin kurucusu Fatih Bayram, Covid-19 nedeniyle yaklaşık bir ay önce hastaneye kaldırılmıştı.
Bayrağımıza, sancağımıza, Kur'an'ımıza, dinimiz İslam'ımıza her satıhta sahip çıkacağımıza burada her zaman olduğu gibi söz veriyoruz.
Geçtiğimiz haftaya kadar İnegöl'de özel bir hastanede tedavi gören Fatih Bayram, geçtiğimiz günlerde ise tedavisi için ambulansla İstanbul Marmara Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bir gün kalkacaksınız ve hep hayal ettiğiniz şeylere yapmaya vaktinizin kalmadığını göreceksiniz.
Bayram burada yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti.
4 yıl boyunca yatıyor, kalkıyor, rüyasında gördüğü kelime kaç? 12.62.
Hayatını kaybeden Fatih Bayram'ın en çok tanınan özelliği ise İnegöl gençliğini bir çatı altında tutarak kötü alışkanlıklardan gençleri uzak tutması ve bunlarla birlikte manevi konularda gençliğin gelişimini sağlaması oldu.
Selamünaleyküm.
Ensar Vakfı İnegöl Şube Başkanlığı ile İnegöllü esnaflarla bir araya gelen Bayram, gençlerin faaliyetlerine destek verilmesi ve onlarla ilgili yeni projelerin yapılması için elinden geleni yaptı.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili anneler ve babalar, geleceğin teminatı olan gençleri yetiştirebilmek için önce kim yetişmeli? Çok acı bir gerçeği söyleyeyim. Önce biz yetişmeliyiz.
Ensar Vakfı binasında sürekli gençlerle bir araya gelen Bayram, onlara aldığı hediyelerle gençlerin vakfa gelmesini ve dışarıdaki tehlikelerden dolayı gençlerin vakıfta kalmasını sağladı.
Evet, şu 5 diyen kardeşimize
Yapılan etkinliklerin artmasının ardından Bayram yeni bir karar alarak Ateş Karıncaları Gençlik Hareketi Derneği'ni kurdu. Başkanlığına ise Tarık Bostancı'yı getirdi. Farklı bir dernek olsa da Ateş Karıncaları Gençlik Hareketi Derneği Ensar Vakfı'nın bir şubesi gibi İnegöllü gençler için çalışmaya başladı.
Allah nasip ederse dağlar açıldığında çadırlarımızı kuracağız. Seminerlerimize, konferanslarımıza orada devam edeceğiz.
Gençleri hiç boş bırakmayan, onların boş zamanlarında bile vakıfta düzenlenen etkinliklerle kötü alışkanlıklardan uzak tutmaya vesile olan birçok insan olsa da bu insanların başında yine Fatih Bayram geldi.
Müslümanlar olarak 8 milyarlık dünyada şu anda süngüsü parlayan taraf biz olmamamıza rağmen Sosyal medyada, ekonomide, silah sanayinde, dijitalde hiçbir kontrol bizde olmamasına rağmen Allah'ın yardımıyla ve inanetiyle biz girişmiş olduğumuz bu hak davada başarılı olacağımıza inanıyoruz.
Gençler için tarihi kamplar, deniz kampları, orman kampları, bisiklet turları başta olmak üzere çok sayıda etkinliğe imza atan Fatih Bayram, yapılan faaliyetleri tamamen ücretsiz gerçekleştirdi.
Selamun Aleyküm. Ateş Karıncaları Gençlik Hareketi Derneği olarak Allah nasip etti. Covid-19'un o baskın günlerinden sonra gene felaha erdik. Şu anda gençlerle birlikte kendimizi ormanlara attık. Temiz hava, bol gıda dedik.
Farklı düşünceler ile İnegöl'e renk atan Bayram, İstanbul'un fethinin 564. yılı kutlamaları kapsamında yapılan Fatih Sultan Mehmet'in gemisini karadan yürüterek ulusal basına da konu olmuştu.
Adem Aleyhisselam'ın
Fatih Bayram'ın hayatını kaybetmesi haberinin yayılması üzerine sosyal medyada da patlama yaşandı. Çok sayıda vatandaş Bayram'ın resmini paylaşarak üzüntülerini dile getirdi.
bize düşen görev tıpkı karıncanın İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine ağzında bir damla suyu taşıdığı gibi kendisine sorduklarında sen İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine bir damla su götürüyorsun ama ateşi bu suyla söndüremezsin. Karınca bütün Müslümanlara temsili bir hikaye olan ideal ve amaç belirleyecek bir kelimeyi söyledi. Olsun dedi. Tarafın belli olsun.
İnegöl'de gerçekleştirdiği faaliyetleriyle gençlerin abisi olan Fatih Bayram, İnegöl'e dair hoş bir seda bırakarak hayatını kaybetmiş oldu.
Herkes çocuğuna aslanım, kaplanım diyor ama komşusu gelince kendisi rahat konuşabilmek için çocuğun eline cep telefonunu veriyor. Saatlerce o çocuk cep telefonuyla zaman geçiriyor.
Öte yandan Bayram'ın vefatı üzerine Ensar Vakfı ve Ateş Karıncaları Gençlik Hareketi Derneği'nden gençler, davan davamızdır ifadelerini kullanarak Bayram'ın bıraktığı yerden onun davasını sürdürmeye kararlı olduklarını belirttiler.
Bir gün kalkacaksınız ve hep hayal ettiğiniz şeylere yapmaya vaktinizin kalmadığını göreceksiniz. İşte bu.